Değerli kütüphane müdürüm ve personelimiz, değerli idari memurumuz, siz değerli kardeşlerim, hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Burayı tanıyorum. Ben de sekiz sene izleme kurulu üyesi olarak buralarda görev yaptım. Ee, öğrencilerim var, infaz memuru. Hepinize hayırlı Ramazanlar diliyoruz. Her e, sene Mart ayında kütüphane haftası olarak kutluyoruz. Fakat enteresan bir şey var. Her kütüphane haftası olduğunda ben bir yaş ihtiyarlıyorum. Çünkü yaşım altmış, altmışıncı yılı kutluyoruz.
İş bitmemiş ama.
Böyle olunca her sene bir böyle bir grup bir kutlama yapıyoruz. O da espri olsun diye, biraz canlanın diye söylüyorum. Değerli arkadaşlar, değerli arkadaşlar, Kültür ve Turizm Bakanlığımız, Kütüphaneler Yayınlar Genel Müdürlüğümüzce bizim bin iki yüz doksan dokuz tane kütüphanemiz var. seksen bir ilde, dokuz yüz yirmi iki ilçede, üç yüz doksan yedi beldemizde bin iki yüz doksan dokuz tane halk kütüphanemiz var. seksen beş tane de gezici kütüphanemiz var. Müdür hanım buraya gezici kütüphaneye getirdi. Zaten buraya biz de kitap takviyesi yapıyoruz. Üye olabiliyorsunuz. Böyle bir çalışmamız var. Bu seneki kütüphane tema, kütüphane haftası temamız yapay zeka ve akıllı kütüphaneler. Yani yapay zeka şu, Allah'ın vermiş olduğu zekayı la biz bilgisayar ve teknolojiyi kullanıyoruz ya. İşte bilgisayar ve teknolojiyle beraber yeni bir yetenek ortaya çıkıyor. Bunu da her kurumda, her kesimde yapay zeka kullanılmaya başlandı. Yani biz yapay zeka ile kütüphanelerimizi akıllı hale getiriyoruz. Buradan şeye geçmek isterim. Bizim e, halk kütüphanemiz var. İsmi niye halk? Çünkü en küçük yaştan en ihtiyara kadar herkesin kullanılabileceği yerler var. Mesela bizim kütüphanemizde ilk girişte altta bodrumda konferans salonumuz var. Çok amaçlı, sinema, konferans, panel, her şeyi orada yapıyoruz. Zemin katta sesli kitap okuyan yerler var. Yani çocuk okur yazarlığı yoksa kitabı açtığı zaman annesi kitap ona konuyu anlatıyor sesli, çocuk bilinçleniyor. Orada kurslar veriyoruz, ödünç kitap alma yerleri var, doktora yapanların yeri ayrı, e, üniversiteye çalışanların yeri ayrı. Yani bir, bizim kütüphanemizde günlük ortalama yedi yüz bin civarında bir sirkülasyon dönüyor.
Çok amaçlı, yani şu anda bizim kütüphanelerimiz kültür merkezi olarak çalışıyor. Kütüphane müdürümüz de sağ olsun her türlü konuda açık ve çok fazla da kurslarla burayı takviye ediyoruz. Bir de bir konu anlatayım arkadaşlar, biraz e, açılmanız için. bin dokuz yüz kırk üç yılında Ürgüp'e bir tane kütüphane memuru atanıyor. Fakat kütüphaneye hiç gelen giden yok. Mustafa Güzel diye bir adam atanıyor oraya. Hiç gelen giden yok. Kütüphanenin adı da Ürgüp Tahsin Ağa Kütüphanesi. Ne yapsam ne etsem diyor, kendine göre bir şey düzenliyor. Diyor ki kütüphaneye bir yazı yazıyor. Pazartesi ve cuma günleri açığız, diğer günler kapalıyız diyor. Eşeğin üzerine affedersiniz kırk elli tane kitabı yüklüyor. Köy köy geziyor. Köylüye ödünç kitap veriyor. Diyor ki on beş gün sonra gelip sizden alacağım diyor. Ve böylece insanları kitaba ve okumaya özendiriyor. Zaten gezici kütüphanelerinin oluşması da buradan kaynaklanıyor. Biz de gezici kütüphaneyi köylere ve okullara gönderiyoruz. Orada ödünç kitap veriyoruz. Sonra bir de iki tane dikiş firmasına yazı yazıyor. Ee, Zinger'den bir tane, Zelin'den dokuz tane de dikiş makinesi alıyor. Kadınlar Günü düzenliyor. Her salı kadınlar geliyorlar. Orada dikiş dikiyorlar bedava o makinelerden. Fakat beklerken de kitap okuma zorunluluğu getiriyor. Daha sonra bu adamı şikayet ediyorlar. elli yaşında emekli oluyor. Sonra da bu adamın heykelini dikiyorlar yaptığı iyi şeyden dolayı. Yani ülkemiz böyle bir şey. Önce cezalandırılıyor, emekli oluyor. Sonra da onun heykeli dikiliyor. Böyle bir şey arkadaşlar. Gelelim okumakla ilgili konuya geçiyoruz. Bizim inancımız arkadaşlar, mensup olduğumuz dinin kitabında, Kur'an'da ilk ayet oku anlamında. Oku diye başlıyor. Niye? Çünkü Peygamber Efendimiz de öyle buyuruyor. Hiç bilenlerle bilmeyenler bir olur mu diyor Peygamber Efendimiz. İlim Çin'de bile olsa gidin alınız diyor. Alimin uykusu cahilin ibadetinden hayırlıdır diyor. Yani okumak bu kadar önemli. Niye? Okuyan insan çok düşünme ufku genişler. Konuşurken çok fazla kelime kullanır. Ondan sonra e, ufku genişlediği için de faydalı olur. Onun için de okumanın önemi çok önemli. Bunun için de maalesef başka ülkelerde çok fazla okumak, yılda yirmi dokuz yirmi beş kitap iken başka ülkelerde bizde bu çok az. Ben de öğretmenim. Öğretmenlerde bile e, şu anda Türkiye'de yüzde beş okuma. Bu da bizim e, aleyhimize olan bir durum.
En son şöyle e, konuyu bağlayacağım arkadaşlar. Bizim kültürümüzde bir medrese Yusufiye var. Yani Yusuf Aleyhisselam bir iftiraya maruz kalıyor. İnfaz kurumuna e, da kalmak zorunda kalıyor. Sonra bir e, durum oluşuyor. O devrin kralı bir rüya görüyor. Rüyayı Yusuf Aleyhisselam yorumladığı için de bunun doğruluğu ortaya çıkıyor. Sonra çıkıyor Maliye Bakanı, Maliye Bakanı oluyor. Yani Medrese Yusufiye denilen infaz kurumları insanın geliştireceği yerler olmalı.